Ahmet Bahadır ekranlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Öncelikle herkes kanalımıza hoş geldi. Efsane Yollar serisi ve mod paylaşım videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yine ETS 2'deyiz gördüğünüz gibi. Yine Reputed Garage'ın yaptığı güzel bir Scania kırkayak modumuz var. 124G 360. Mod çok güzel. Benim gördüğüm tek sıkıntısı renk değişmiyor abi. Yani ya da ben değiştiremedim bilmiyorum. Belki bendeki diğer modlarla çakışmıştır. Şanzımanı değiştirebiliyorsunuz. 12 ileri ve 12 ileri retarderli olarak. Biz retarderli olanı tercih ettik. Lastiği, jantı değiştirebiliyorsunuz. Araba diğer türlü kurulu olarak geliyor arkadaşlar. Şöyle hemen bir şey yapalım. Şu kasadaki yük slotunda iki çeşit yükünüz var. Biri saman yükü, biri çimento yükü. Biz çimentoyu aldık. Genel hatlarıyla güzel arkadaşlar. Arabanın hani çalışmayan bir animasyon falan ben bir şey görmedim. Kalite zaten kaliteli de bir mod, öyle söyleyeyim. Yani yaklaşık 1 GB'lık falan bir mod arkadaşlar. Bilginiz olsun, muhtemelen orta ve düşük seviyeli sistemlerde FPS kaybına neden olacaktır. Neredeyiz? Arabanın içinde birazdan göstereceğim. İçi de çok sade arkadaşlar. Dışı güzel, sesi de çok güzel arabanın. Makedonya'dayız. ProMods haritasındayız. Üsküp'ten buraya kadar ben kullandım arabayı. Buradan, onun için zaten yol üstünden devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan Manastır'a doğru devam edeceğiz. Şurada çok güzel bir güzergah var. Onu sizle paylaşmak istedim. Yine şuralarda çok güzel güzergahlar var arkadaşlar. Şu yol çok güzel. Dediğim gibi Efsane Yollar serisine devam ediyoruz. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca yorumlara da bildiğiniz güzel yollar, bizim atladığımız yerler varsa onları da belirtebilirsiniz. ProMods haritası olmak zorunda değil. Normal haritayla da olur. Şimdi bu arada arabamızın hemen onu da bir göstereyim. Avare dingil en arka dingil arkadaşlar. Şöyle pardon, U tuşuyla iniyor kalkıyor. Hani genelde bu 2-2 olan kırk ayaklarda avare dingil öndeki dingil oluyor ama bunda en arkadaki dingil. Bilginiz olsun. Araba 360 beygir. Şöyle bir çalıştıralım dilerseniz. Sesi bizi bastırıyor mu? Hemen şunun sesini birazcık kısalım. Şöyle tamamdır. Ayrıca modda emeği geçenlerden de bahsedelim arkadaşlar hemen. Onu unutmadan. Dediğim gibi araç yani genel olarak Reputed Garage diyorum ben. ETS2 Modsup'a ait. Yine aracın linkini açıklamalarda bulacaksınız arkadaşlar. Yapımcı Ziya Bergal. Emeği geçenler araç toplama ve edit Ziya Bergal, Güldeniz Dehmen, ambiyans kaplama Ziya Bergal, araç çevirme ve bazı animasyonlar Musa Çakır, cam animasyonu Polat Yıldıran, toplu çadır, su deposu ve karasör kuşağı Ömer Enterili, Reklam tasarımı, depo kuşağı ve plakalar Güzdeniz Dehmen. Işıklı tabela Berat Mutlu. Ben bunda ışıklı tabela göremedim ama. Ve ayrıca Semih Köseoğlu'nun yardımları olmuş. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz bu güzel kaliteli mod için. Yine ModSup'un kendi sitesinden indiriyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey nedir abi? Siteye üye olmak. Ücretsiz bir şekilde. Onun dışında şeyimiz yok. Arabada ayrıca benim gördüğüm bir eksik. Yani navigasyon yok. Ayrıca navigasyon koyabilecek bir slot da yok. Hani cama filan navigasyon koyabilseydik böyle yollar için güzel olurdu. Dilerseniz yavaş yavaş devam edelim. Ha, çıktı. Eyvallah dayı. Ve arabada havalı korna yok arkadaşlar. Bir de oturum düzeni çok hoş ayarlanmamış. Yani ben bayağı bir şöyle açıyı genişleterek oturmak zorunda kaldım. Koltuk en geride gözüküyor. Onun için istediğimiz şeyi yakalayamadık. Arabanın sesi falan çok güzel. Darmençi dayı, mancı dayı. Senin önüne kırayım mı? Ha? Hadi geç bakalım. Yollar dediğim gibi efsane arkadaşlar. Başlığımızda da dediğimiz gibi ya da oynatma listemizin başlığında da olduğu gibi efsane yollar serisi. Başka bir şey değil. Dayı ben bir geçeyim mi la? Çünkü hız sınırı artıyor. Biraz sonra ben sizi sollayamam. Lan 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 lan. Döndüremedim arabayı. Navigasyon olmadığı için hemen şurada bir şeyi açmak istiyorum. Düz devam ediyoruz abi, tamam. Buralardan bir yerden sapacağım abi içeriye doğru ama hani yeri doğru kestirebilmek lazım. Retarder var. Bakın karşı direksiyonun arkasında retarder kolu da bu arada bu arabada. Yani böyle şey şeklinde değil, direksiyonun yanında değil. Diyorum ya, tek eksik bir havalı korna güzel olurdu. Bir de navigasyon abi, yani arabaların sesleri. Bu arada cam animasyonlarımız çalışıyor arkadaşlar. Camlarımız açık. Ben camı kapatayım, görüyorsunuz şu an. Hop. Şuradan gidelim abi ya. Şu arabalar seri gidecektir. Gerçi ben seri gider derim. En uyuzu bize denk gelir yani. Şu şeyde bir bakalım. Hemen buradan sonra çıkacağız.
Hemen şöyle kendimizi sağa doğru atalım. Evet, vitesi şeyini değiştirmeyi unutunca böyle oluyor. Şunu kapatabiliriz artık abi. Hatta camımızı açalım ya. Arabanın sesi çok boğuk geliyor şey olunca. Cam kapalı olunca. Biraz manevrası zayıf mıdır? Nedir arabanın? Ben tam anlamadım ama. Dediğim gibi arkadaşlar araçta sadece hani benim gördüğüm eksik bir rengi değiştirebilseydik güzel olurdu. Gerçi sarı yakışmış bu arabaya. O ayrı bir mevzu. Ama bir de şeyi, şu navigasyon ekranını koyabilseydik eğer, hani böyle zırt pırt diğer büyük navigasyonu açmak zorunda kalmazdık. Jantı lastiği dışında bir şeyini değiştiremiyorsunuz arabanın. Bir de yükü değiştirebiliyorsunuz. Saman ya da çimento taşıyabiliyorsunuz. Biz çimentoyu tercih ettik. Bir de aslında bunu şeyi koysalar böyle mod yapımcısı arkadaşlar var ya, çok güzel olur. Mesela koyduğumuz yük ne kadar ağırlıkta gibi. Mesela biz çimento taşıyoruz ama mesela kaç ton yük var? Bir de bu araba hiç yüklüymüş gibi gitmiyor mesela şu an. Yükü koyduğumuz zaman o da fark etse. Onu nasıl ayarlarlar bilemiyorum. Ben bu mod işlerinden çok anlayan bir... Ne oluyor lan? Yol mu bozuk? Arabada bir şangırtı şungurtu oldu. Bir yere de çarpmadık. Yavaş yavaş gideceğim arkadaşlar. Yolu görün. Gelişli gidişli tek yol. Daha önce de çektiğimiz videolardan biliyorsunuz. Ben defaatle söyledim. Hani bu özellikle Promods'ta Kirkenes'e saplanıp kalmayın arkadaşlar. Çok güzel bomba yollar var. Normal haritada da var. Promods'ta da çok güzel yollar var. Promods'un geneli çok güzel zaten. Çok detaylı bir harita modu biliyorsunuz. Yani 7-8 GB'lık bir mod zaten. Ayrıca Promods'u nasıl indirmeniz gerektiğini bilmeyen kardeşlerim var ise eğer, video açıklamasında Promods nasıl kurulur diye bir videomuz var. Onun linki var daha doğrusu. Oradan ulaşıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Detaylı şekilde anlatmaya çalıştık o videomuzda da. Ama sağ olsun YouTube bize orada bir kıyak yaptı. Abi zor dönüyor araba ya.
Manevrası biraz zayıf arabanın. Tuttular böyle ProMods şeyine <laughs> yaş sınırlaması uyguladılar. Değiştiremiyoruz da. Olmazsa yeniden bir daha çekeceğim zaten yani. Dönmüyor araba. Allah'a dönmüyor. Ya yük basıyor dönmüyor. Böyle bir F3. Evet. Pirlepe. Böyle devam edeceğiz abi biz. Şu aşağıdaki navigasyon ekranını açmak istemezdim ama Manastır'a kadar devam edelim arkadaşlar. Özellikle yolun geride kalan kısmı çok efsane bir yerdi. Biz buralarda canlı yayınlarımızda sürüyoruz. Sizleri de canlı yayınlara bekleriz. Onlardan haberdar olmak için de dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açarak yeni gelen videolardan ve yayınlardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Cam yansımaları falan gayet başarılı aracın. Retarderi falan çok güzel çalışıyor. Retarder sesi birazcık daha güzelleşse bence daha güzel olurmuş aslında ama buradan kestirmeden dönebiliyoruz. Bu dayı niye oradan döndü ki? Ne kadar yolumuz var abi? 10 kilometrelik. Oradaki garajı işaretledim arkadaşlar. O garaja doğru gideceğiz. Bu yapay zekaların sağa solu belli olmuyor. Biz şöyle buralardan dolaşaraktan geçelim. Ayrıca sizin bildiğiniz, çekmemi istediğiniz yollar varsa arkadaşlar onları da yorumlara bırakabilirsiniz. Ben elimden geldiğince bildiğim, gördüğüm, sizlerden gelen yolları videolaştırmaya çalışacağım bu şekilde Efsane Yollar serisi olarak. Hem böyle yeni modları bu yollarda tanıtacağım. Bu arada bozuk yola girdiğindeki arabadan gelen sesler efsane olmuş. Cidden efsane olmuş.
Çıkma dayı. Evet, şu ileride bir garaj var. O garaja doğru gideceğim abi. Orada videomuzu bitirebiliriz. Araba kamyon olunca dönüş konuları birazcık sıkıntılı, tır gibi değil. Sadece diyorum ya, şu oturum konusu bir. İkincisi de şu şeyi ayarlasalarmış eğer bir navigasyon ekranı arabaya çok güzel olurmuş. Çimentolarımız burada abi. Şu F3'ümüzü bir kapatalım artık. Jantlar dediğim gibi arabanın oyunun kendi orijinal şeyleri arkadaşlar. Işıklar da bu arada belli oluyor. Normalde yeni 1.40'da çok belli olmuyor ama bunu güzel ayarlamışlar. Işıkların yandığını en azından görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ne diyelim? Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok seviniriz. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye.